Ne cepti?
Şuraya sapını taktım da koydum şurada. Bir saattir sapını takmaya uğraştım.
Ne kaç Hasan?
Ama ben de diyorum bundan.
Kızım nasıl sen kız?
Ben de bu anormal.
Tövbe tövbe.
Ben de bu anormallik vallahi bak hiç fark etmedim, yemin ederim.
Tersine mi çeker?
<laughs> Diyorum ki ben de diyor bu. Yani orucu mu normal?
Ver anam ver ver. <laughs> Allah Allah. Manyak mısın nesin?
<laughs> Niye öyle olmuş? Ne olmuş bu böyle?
Bana, bana, bana.
O şiddeti çeviriyor.
Tövbe tövbe. Koca çivi de çakmış ortada ya. Git Allah'a söylesen ya.
Terbiyesiz konuşma kız, ver hele bir.
Kırıp atıyorsun, kırıp kırıp atıyorsun. Git.
Anne ne yaptın? 2 saat uğraştım ona ya.
Ne çakmışsın ya? Manyak mısın nesin? Ver.
Sözler konuşma bak yoksa. <laughs> Ver hele bir, ver hele bir.
Şurası tek çakılır mı?
Ana, anne böyle daha güzel oldu vallahi bak, yemin ederim şöyle bak.
Ver kız ver ver.
Dur hala. Ha, biraz o. <laughs> Ben de niye bu?
Tövbe tövbe ya Rabbim. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim, sen bana sabır ver ya. Kimi tersine gidiyor, kimi tersine gidiyor ya.
Anne ne güzel oldu ama. Vallahi.
Git ya git. Şöyle çekil sapıtılır.
Takılır tabii ki.
Git.
Numaracı. Oo, yoruldum.
Garaja götüreyim.
Ay bu kadın.
Geliyorsun arkama?
Kime diyorsun kız?
Sana diyor.
<laughs> Ben senin arkana mı geliyorum ya? Yoruldum. Allah. <laughs> Sakın sapını çıkartma onun. Aa, yoruldum. <laughs> Bir de ters takmışım sapı. Çık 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 çık. Gelin anca sizde şarj oluyorum da şarj oluyorum. Kocabaş. Ne yapıyorsun annem? Kocabaş, bu kadını ne yapayım ben ya? Annem. Ne yapayım? Ver. Ver elini. Elini ver. Hep yatıyorum, ver elini. Gidiyorum. Gidiyorum bak. Bak gidiyorum. <laughs> Karamel. Karaman. Vay, orada mısın annem? Okay. Seni var ya Okay. Okay. Lan git şuradan.
Evin reisi gibi ya. Allah kurban olurum size. Sanki denizde yüzüyorlar, mavi denizde. Lan toprak.
Ya, çivi çak.
Ne diyeceğim ya?
Tövbe ya. Şurada çıkaracağım.
Anne sakın onu çıkartma bak.
He he.
Karamel ne diyor bu kadın ya? Karamel. Bu kadın beni öldürdü anne, bu kadın beni öldürdü.
Allah.
Bak bak. Ben 2 saat uğraştım ona ya.
He, ne kadar saplatmışsın.
O zaman İyiyiz.
Abi de kırmışsın şurada.
Ben kırmadım ki, rüzgar kırdı. Rüzgar kırdı. Vallahi rüzgar kırdı onu. Karamel. Karamel gel. Karamel. Annem gel. Gel annem gel. Vardı da niye vermiyor da saklıyorsun onu da bana bunu muhtaç ettin ya?
Neyi? Bir saniye keserim saklı.
Her şeyi saklıyorum ben ne yapayım? Allah Allah. Kurban ölürüm size ben. Size kurban ölürüm size. Biraz otur otur, yorulduk. Nereye gidiyor bohçanı aldın? Anne. Evimi terk ediyorsun. Evi bana mı bıraktın? Güle güle. <laughs> Geveze. Geveze baş başa kaldık. Geveze dur. Ulan sobayı biz çırptık. Sana ne oldu böyle? Hangi külün içine girdi? Allah seni canını almasın emi. Oo, bu ne? Ben seni geçen yıkadım. 2 ay önce. Geveze. Nereye girdin sen geveze? Sana diyorum geveze. Nereye girdin? Külün içine mi girdin gittin de? Külün içine mi girdin? Neyin içine girdin sen ya? Şu rengine bak hala. Kapkara olmuş rengi, kapkara. Niye? He? Evet. Kirle yıkayayım mı seni? Bıcı bıcı yaptırayım mı seni? Yaptırayım mı? Gel. Gel yaptırayım gel. Gel annem. Gel. Gel.
Oh. Eymen. Taze kan, taze can. Bak bak havuza gireceksin. Ne yapıyorsun? İn bakayım Mesut oradan. İn. Düş Hayrettin'in Mesut, Mehmet'in peşine. Allah Allah. Sen. Sen. Allah Allah. Ben oruç oruç sana elma mı getireyim? Gel otur şurada.
Bunlar da hep ya. Araları gitsin öyle
Şimdi vermeyeceksin değil mi?
Neyi?
Hani bağırma ne olur biraz yavaş konuş. Sen çekişler neler vardı da niye vermiyordun bana yıllardır ya? He? Çekişleri niye sakladın?
Ne çekiş?
Şu eline yüzüne bakalım. <laughs> Tam sabahtan beri makine şeyle uğraşıyor sobayla. Anne yoruldum. En sonunda kurduk sobayı. Evet. Köpeklerimin ekmeklerini göstereyim. Bu daha kısmı tandırlık ekmek dolu hep. Ah, soba iyi temiz oldu. Da. Yaz günü gibi. Nereye gittin anne? Suyu niye kapattın geri?
Ne olacak yeter ha. Süpürdün mü?
Süpürmedim, yoruldum vallahi biraz şöyle. Ha?
Allah size kurban olurum size. Sanki sobayı siz çırptınız. Anne, bunlar ne yapıyormuş biliyor musun? Ördekler hani sürekli kafalarını sürüyorlar ya. Arkalarında yağ bezesi varmış. Onu oradan alıyorlarmış gagalarıyla. Şey, kanatların, tüylerin aralarına sürüyormuş ki yağdan suyun içinde yağ geçirmiyormuş tüyleri. Bak şu anda bunu yapıyorlar. Ve bütün ince tüyleri kopatıyorlar. Bak yağ sürüyorlar. Şu anda yağ sürüyorlar. Ay senin kanadına ne oldu? He, Eslem'de. Senin kanadına ne oldu annem? Kurban oldum. Bunu bence horoz dövdü anne. Gerçekten horoz dövdü bunu. Ötekilerde
Onlar hiç konuşmuyor. Onlara çok
şu var ya. Şu. Şu bu da çok fena. Hangilerini diyorsun? Hangisini diyorsun ya? Tamam, büyükler orada. Aha. Özüm. La ne güzel oturmuşlar bunlar. O ne güzel oturmuş. Bulut. Bulut. Ne yapıyorsun? Ne yiyorsun Bulut? Bunlar da şey böyle kekilli. Erkek gibi aynı. Okay. Sen var ya Okay sen. Sen. Seni vallahi yakalarsam öttürürüm seni vallahi. Sen var ya. Sen var ya Okay. Okay çok fenasın sen. Okay. Mehmet amcan gelse sen ne yapacak biliyor musun? Gel erkek sen çık lan. Çık lan erkek sen. Erkek sen çıksana. Ha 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 ha. Çıksana. Çıksana. Ha? Elimi kopardın. Çık bakayım. Çık. Çık bakayım. Hadi gel. Gel. Ah. Şunların rahatlığına bak. Allah'ım, kumsalda yatıyor. Karamel. Oy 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 oy. Oy kumsalda yatıyor. <laughs> Aa, niye kaçıyorsun annem benden? Küs müsün? Karamel. Karamel küs müsün bana? Allah Allah, ne oldu? Kocabaş. Kocabaş. Kocabaş ne oldu buna?
Karamele ne oldu? Seni kıskanıyor. Vallahi seni kıskanıyor annem. Gerçekten seni kıskanıyor. Değil mi? Öyle bakıyor kedi gibi sinsi sinsi. Ne oldu Karamel? Tamam, ben seni seviyorum. Seni mi seveyim onu mu? Kimi seveyim anne? Kimi seveyim? Bir utan bakayım, bir utan. Kocabaş bir utan ala. Bir utan ala annem. Bir utan. Bir utan hadi. <laughs> Bir utan ala. Dostum. Bir utan hadi. Dostum bir utan. Dostum bir utan hadi. Senin derdin ne? Bak kıskanıyor ama. Karamel. Aa! Vallahi seni seviyorum annem. Gerçekten seni seviyorum. Tamam. Ben ona şaka yaptım anneciğim. Seni seviyorum. Yok hayır küsme. Tamam gel. <laughs> Küstün mü? Ama sen de çok kıskançsın ha. Karamel. Ha, oradan mı girip çıkıyordun Karamel? Tamam gel gel. Aa vallahi küstü. Oğlum niye küstün? Hayır gitme bir yere. En çok seni seviyorum. Gel lan buraya. Karamel. Karamel. Şş. Karamel. Tamam ben de kocabaşa ekmek veriyorum. Tamam. İster gel ister gelme. Kocabaş gel, seni seviyorum ben kocabaş. Seninle yürüyüşe gidelim. Küsersen küs. Ben de sana küstüm. Küsmüş annem ya bu. Bu seni severken kıskanıyor. Terk ediyor bak vallahi. Küsmüş. Ne yapalım? Gidiyor. Karamel gidiyor. Utan bir anneciğim. Utan hadi. Bir utan. Anne. Karamel var ya, kocabaşı sevdim diye küstü gitti var ya. Ne kıskanç köpek. Atladı yanına oturdum. Normalde otur. Vallahi bilmiyorum söylemedi.
Niye yanına gitti kız?
Daha şeyde atladı gitti. Ne yapıyorsun?
Şey kırıyor.
Tatlı çiğ.
Maşallah. Yedik de gençleşeceksin karı. <laughs> Az ya anne.
Ne?
Çok gençleşiyor.
Sana ne biriktirdiydim bunları.
Niye bize vermiyorsun o zaman?
Daha şeyin üstünde duruyor ya. Kırmızı yağının içinde.
Anne biraz kır da tavuklarıma yedireyim.
Ya.
Vallahi ilaç ilaç o.
Git kız git. He.
Vallahi ilaç.
Tatlı çiğ. Tavuklar her gıda ya.
Her gıdayı almıyor, alıyor da hastalık var.
Nereden gitti? Bu bir yerde çıkmıyor.
Geveze. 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 Anne. Geveze. Geldi mi fare? Bekliyor musun? Bekliyor musun annem daha? Bak koş koş koş. Geveze. Geveze. Miau. Geveze. Sağında sağında. Orada koş yakala. Geveze koş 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 koş. Geveze gene şey peşinde fare. Biraz sıcağı gördü fareler çıkar. Mesut Hayrettin al da gel. <laughs> Bak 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 bak. Mehmet nereye götürüyor bunları bak. Bak bak bak. Bak bak.
Canlı dediğimiz arkada kalıyor ya.
Küp Orhan Çöttürük. Ne anne?
Canlı dediğimiz arkada kalıyor.
Ne canlı?
Gidiyor.
He vallahi. Aynen. Ya canlı da. Canlılık başka, mallık başka. Umursamıyor civciv.
Aa, senin kaynanası gitmiş mi?
Ne bileyim anne.